Arkadaşlar, bugün sizlerle altıgen oyununu tanıtacağız. İlk önce böyle kutularımıza yerleştiriyoruz altıgenlerimizi. Ama renklerine göre. Böyle yerleştireceğiz. Sonra siyah başlar. İsterseniz kurayla. Ben koydum. Yani ilk başta şöyle şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bu üçünden birisi. Böyle, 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 bir de böyle. Böyle yapıyorsunuz. Ya da şöyle. Ya da şöyle. Bir de petek değdiği anda onu geri çekemezsiniz. Mesela şöyle olduğu anda çekemezsiniz. Böyle 2, 4, 6. 2, 4, 6. Böyle ya da şöyle. Ya da böyle. Nasıl oldu? Olmadı. Heh. Ya da böyle. Başka şekilde olmuyor. Bu üç şekilde yapan yeniyor. Şimdi biz annemle oynayacağız. Anne gel. Hadi. Başladım. Zaten oynarken anlatacağım arkadaşlar. Bu mesela ikinci koyduğunuz taş şu ilk koyduğunuz taşa değmeyecek. Annem şimdi değdirebilir isterse ilk koyduğu taşa. Çünkü geçti. Altılı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Koy anne. Altılı yapan yenecek. <laughs> Hadi. Nereye koyacaksın anne? Şuraya mı? Ve oyun bende. Böyle altıgen yapmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Annem oyunu iyi öğrenmedi. Ben birinci olmuştum. Okul birincisi. O yüzden iyi oynuyorum. Tabii daha gerçek oynayışımı göstermedim. Alışmam lazım. İlk başta alıştırıyorlar. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.